Oo, tatlı servisi mi var?
Evet Nazlı Hanım, şimdi servis yapacağım.
Yok yok, sen ne yap biliyor musun? Bana bir dilim kesiver, ben onu odamda gömerim.
Tamam.
Bir saniye, ben onu alabilir miyim? Ya tabii ayın bazı dönemleri daha bir tatlıya düşkünlüğü oluyor insanın. Yoksa hayvanlığımdan değil yani.
Estağfurullah Nazlı Hanım.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Yolculuk nereye acaba Haluk kişisi? İyi akşamlar, kolay gelsin.
Buyurun.
Ben Haluk babamın arabasından eşyalarımı alacaktım da bu bahaneyle de size pasta getirdim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Zahmet etmişsiniz.
Ne zahmete canım, lafı mı olur? Hadi iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Açık unutmuş keriz.
Orhan iyi akşamlar. Az önceki hanımefendi nereye gitti?
Haluk Bey'in üvey kızı mı?
Evet.
Arabadan bir şey alacakmış.
Eminim öyledir. Afiyet olsun Orhan.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Ne yapıyorsun sen burada?
Sen ne yapıyorsun?
Hadi çık şuradan, gebereceksin.
Ya çıkamam. Ya kapatsana kapağı.
Ya hadi çıksana kızım, ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun ya? Sürekli her yerde karşıma çıkıyorsun. Üstüme böcek falan mı yerleştirdin?
Ya Allah aşkına içerideyken bagajın kapağını nasıl açmayı düşünüyordun?
Meslek sırrı söyleyemem. Laf israfı olmasın.
Hayır bıraksam 1-2 saat falan yaşardın zaten.
3,5.
Oha.
Tam 3,5 saat içeride kalabiliyorum. Daha önce de denedim.
Hayır ona oha değil. Sen bunu bir de daha önce denedin öyle mi?
Herhalde yani. Kendimi hiç riske atar mıyım?
Vallahi. Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim?
Kime gülüyorsun Haluk Efendi? Sen dur. Ben şimdi sana suçüstülerin en büyüğünü yapmazsam. Ya ödümü patlattın. Ne yapıyorsun sen burada?
Ya sen küçükken kafanın üstüne düşmüş olabilir misin? He? Frontal loba bir darbe almış olabilir misin?
Ne dediğini anlamamı mı bekliyorsun? Niye geldin ki sen?
Bu olmadığından emin olmak için geldim.
İyi, oldun bak, boğulmadım. Şimdi gidiyorum. İyi akşamlar.
Bak kafanı eseni yapıyorsun. Eyvallah, tamam yap. Dayım seni karşısında görünce ne yapmayı düşünüyorsun ha? Ne açıklama yapacaksın?
Ben ona niye açıklama yapacağım ya? Annemi elin kızlarıyla aldatan kendisi. O bana açıklama yapacak.
Hala kız diyor ya. Bak yok kız falan yok ortada. Anladın mı?
Ya şimdi yoksa bile muhtemelen gelecek. Az önce telefonda Brad Pitt görmüş Selin gibi gülüyordu.
Ya kimse gelmezse?
Ya aklımı niye karıştırıyorsun? Kaçırdım işte adamı.
Haklısın ya. Bırakacaktım, rezil olmanı izleyecektim değil mi? Salağım seni kurtardı.
Bravo. Ne yapayım peki ben şimdi burada? Bir fikrim var mı?
Bagaj. Tekrar gir istersen. Motor şurada. Gelecek misin?
Sanki başka seçeneğim var da.
Ev hemen şurası, yürüyerek gidebilirsin.
Sen ne yapacaksın peki?
İşim var.
Ne işiymiş bu saatte?
Ben senin abuk subuk hareketlerini sorguluyor muyum?
İyi ya, merak ettik. Atarlanma hemen.
Etme. Boş ver.
İyi, ben gidiyorum.
Sen karanlıktan mı korkuyorsun?
Yok canım, daha neler, ne korkması.
Ya ev hemen şurası zaten, bir şey olursa bağır gelirim.
Tamam. Sağ ol.
Bir daha işin düşmesin.
Ne yapıyor ki bu burada ya? Meraktan uyuyamam şimdi.
Neredesin be bir tanem? Neredesin?
En son burada birlikteydiniz değil mi?
Mert.
Tam burada. İfadende öyle demiştin.
Kavga etmek istemiyorum. Yalnız kalmak istiyorum.
Bugün 18 yaşında olacaktı. Bir tek senle ben hatırlıyoruz. Buraya ilk taşındığımızda herkes bana ayar oluyordu. Basket sahasında mevzu olmuştu, hatırlıyor musun? Bütün site bana dalmıştı. Ali bile yanlarındaydı. Bir tek sen. Bir tek sen yanımda durmuştun. O gün hep merak etmiştim. Niye yanımda durdun diye.
Yardıma ihtiyacım vardı Mert.
Ne konuşuyor ki bunlar ya?
Sonradan anladım. Melisa içindi. Ablama aşıktın o yüzden.
Bunun Melisa ile ne alakası var Mert? Sen benim en yakın arkadaşımdın.
Her şeyin Melisa ile alakası var Savaş. Her şeyin. Nostalji seni kurtarmaz.
Bak. Gideceğim buralardan.
Evet gidicisin biliyorum. Yolun açık olsun.
Hem artık böyle saçmalıklara da gerek yok ya. Duvarıma katil yazmalar falan. Ben zaten her sabah kalktığımda bu gerçekle yüzleşiyorum.
Bundan sonra rahat ol. Benden sana zarar gelmez. Madem gidiyormuşsun.
Melisa'yı ben öldürmedim Mert. Ben yapmadım, anladın mı? O ölmedi.
Ne ölmedi lan? Nerede o zaman ha? Nereye saklanıyor? Bir daha Melisa'nın adını ağzına almayacaksın.
Konuşacak başka kimsem yok.
Ben de yokum oğlum.
Bas git şimdi buradan.
Güneşe baksa.